Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Afşar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda çok merak edilen e, bir konu hakkında konuşacağım. Biraz yine kısa olabilir video. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar, kışın bu süt keçileri, Saanen, Halep, Maltız, Alpin bunlar kışın yayılır mı diye, meraya çıkartılır mı diye çok soruluyor genel olarak. E, çünkü arkadaşlar bunu sorma sebepleri bu hayvanlar e, çok narin hayvanlar. Çok dikkat edilmesi gereken hayvanlar. Hemen hasta olurlar, hemen e, ciğerleri hastalanır, ayakları topallar. Yani her sorunu bu hayvanlarda yaşayabilirsiniz dikkat etmediğiniz sürece. E, şimdi mesela biz şu an kış ayındayız ama hava güneşli. Güneşli olduğuna bakmayın, çok soğuk hava. Şu an eksi ikide, eksi iki derece galiba. Ee, biz hayvanı çıkartıyoruz meraya arkadaşlar. Nasıl çıkartıyoruz? Mesela bugün rüzgar yok. Ee, sadece soğuk var. Rüzgar olduğunda biz hayvanları çıkartmıyoruz. Ee, estiği zaman, fırtına olduğu zaman biz kesinlikle hayvanları çıkartmıyoruz. Bunun sebebi de ceyranda kalırsa hayvan üşür. Soğukta da üşüyor ama ceyranda kaldığı zaman hasta ediyor. Soğuk olması çok önemli değil. Önemli olan esmemesi, yerde kar olmaması, kırağının olmaması. Mesela e, sabah erken saatlerde çıkmıyoruz biz. on birden aşağıya e, on bir buçuk, on ikiyi buluyor bazen. Bazen biri bile bulabiliyor. E, ben şöyle hayvanlara çevireyim arkadaşlar. Hem hayvanları görün hem de sohbetimize devam edelim. Şöyle hayvanlarımız her zamanki gibi yayılıyorlar. üç saat oldu ben çıkalı. Bugün on birde çıkmıştım. Ee, şimdi yavaştan yavaştan eve doğru gidiyorum. Çünkü hem saat bir buçuğa geldi. Şey, e, ikiye geldi. Hem de duyuyorsunuzdur. Ee, rüzgar çıkmaya başladı. Ben hayvanı rüzgarda gezdirmiyorum arkadaşlar. Eve kapatıyorum. Evde damın içinde duruyorlar. Hani avluda da durmuyorlar. Ha avluda durmuş, ha merada gezdirmişsin. Çok da önemli değil. Ee, arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz rüzgarda e, hayvanı çıkarmıyoruz. Çünkü bu hayvanlarda tüy yok. Estiği zaman direkt deriye vuruyor. Direkt de soğuk içine giriyor.
Ee, bir de rüzgarda gözleri hemen yaşlanıyor arkadaşlar. Gözünden yaşlar geliyor. Gözünden yaş geldiği zaman da çapaklanıyor. Çapaklandığı zaman, yani görmediğin zaman, dikkat etmediğin zaman kör olma noktasına kadar gidebiliyor. Biz işi riske atmıyoruz. Kışın mesela kar yağıyorsa yine çıkarmıyoruz. Yerde kar olduğu zaman zaten çıkmaz hayvan da. Kar yağarken de çıkarmıyoruz. Çünkü kar yağarken üstünde bu sırtına kar düşüyor. <coughs> Eriyince su oluyor. E hava da soğuk. Akşam da dona çekecek yani. Kar yağdığında geceleri dona çeker. E bu sefer de ne oluyor? Hayvan daha çok hasta oluyor, oluyor, yıpranıyor. Kar yağarken de çıkarmıyoruz. Sabah da erken saatte çıkarmamızın sebebi kar yağmasa bile kırağı oluyor arkadaşlar. Ee, saat on bire kadar, on bir buçuğa kadar kırağı yerden kalkmıyor. Kuzey, yani normal e, saat onda on buçukta kalksa bile kuzey bölgelerde hala duruyor. Keçi de gidiyor tam onu yiyor. Ee, bu da bir sıkıntı aslında. Kırağı yediği zaman e, gebeyse hayvan oğlak atma durumuna kadar gelebilir. Gebe değilse bile ciğerine vurabilir. Zaten kırağı direkt ciğere vuran bir e, durum. Bu yüzden çok da fazla e, çıkarmamaya özen gösteriyoruz elimizden geldiğince bu gibi durumlarda. Ha, normal günlerde e, her gün dağdayız. Mesela bugün hava çok güzeldi sabahtan. Güneşler açıyordu. Yaz günü gibiydi. E, yani güneş yaz günü gibiydi. Hava soğuktu yine. Eksi bir, eksi iki derecelerde şu an. Ama rüzgar olmadığı için dokanmıyordu. Şimdi yavaştan rüzgar da çıkmaya başladı. O yüzden biz de ağır ağır gidiyoruz. Yarım saate kalmaz eve geçeriz. Yani iki, iki buçuk. Şu an saat iki zaten. iki buçuk, üç gibi evde oluruz. üç dört saatte gezdiğimiz yeter bugün. Daha önce geçen hafta geçtiğimiz iki üç gündür çıkartıyorum. Ondan önce on gün çıkmadı. dokuz on gün hayvan meraya çıkmadı. Kar yağdı, yağmur yağdı, rüzgar zaten çok fenaydı. Şimdi bir hafta daha çok soğuklar geliyor. Kar yağma ihtimali varmış. Bir de rüzgar çok olacak. Yine bir hafta çıkmaz büyük ihtimal ama bugünkü gezmeleri yeterli. <laughs> Yem işini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Onundan da biraz bahsedeyim. Yemde de arkadaşlar biz meraya çıkmadığımız zaman sabah ee, bir paket saman açıyoruz. Yemliklere de birer kova yem döküyoruz. Ee, akşam da aynı şekilde.
Ama sabah şöyle bir e, istatistik yapıyoruz. Biz yazdan e, bu badem kabukları var. Bizim burada badem e, tarlası çok. Badem ağacı çok. E, yazdan biz o hasat zamanında, badem hasatı zamanında badem kabuklarını aldıydık. Abimizden e, yanlış hatırlamıyorsam iki kasa badem kabuğu aldık. İki traktör kasası. Onu biz istiflediydik. Meraya çıkmadığı zamanlar e, o badem kabuğundan istisna olarak sabahları e, bir kovada badem kabuğu döküyoruz. Yani sabah bir paket saman, e, bir kova arpa, bir kovada o badem kabuğundan döküyoruz. Badem kabuğunu her gün değil, bir gün döküyoruz, bir gün ertesi gün yine çıkmayacaksa daha. Ee, biz belki eski videoları izleyen eski videoları izleyen arkadaşlar biliyorlardır. yüz paket yonca aldıydık ee, oğlaklar için. <coughs> Çıkmadığı zaman bir günde e, o yoncanın paketin yarısını döküyoruz e, yemliklere. Meraya çıktığı zaman ne yapıyoruz? Ee, sabahları sadece meraya çıkacaksak eğer yarım kova, her e, kilide yarımşar kova e, arpa döküyoruz sadece. Ne saman döküyoruz ne de e, badem, yulaf, yonca döküyoruz. Sadece yarım kova arpa dökmüş oluyoruz. E, bunun sebebi de arkadaşlar, yine aynı şekilde yemlediğimiz zaman dağda durmuyor hayvan. Böyle bu şekilde yayılmıyor. Sürekli koşmak istiyor, yürümek istiyor. E, yem biz dağa neden çıkartıyoruz? Tamam, yürümesi, koşması da gerekiyor ama ilk çıkardığımız yarım saat, bir saat koşacak. Biz bir saat, iki saatte bu şekilde otlanması gerekiyor ama biz sabah da yemden e, kasmadığımız zaman yayılmıyorlar. Sürekli koşuyorlar, sürekli yürüyorlar. O yüzden e, sabahları az döküyoruz. Akşamları meraya çıksak da çıkmasak da arkadaşlar e, bir paket saman açıyoruz. E, her kilide, her kili sistemine, yemliğe de birer kova arpa döküyoruz. E, zaten şu anda oğlaklarımızın yarısı doğdu. Yarısı duruyor. E, sağım henüz sağım işi yok. Sadece birkaç tane keçide e, çok fazla süt oluyor. Onu sağıp e, annesi kabul etmeyen üç tane e, oğlak var. Biberonla onları emziriyoruz.
Ee, süt durumu arkadaşlar, kısaca ondan da bahsedeyim. Bununla alakalı ayrı bir video yapacağım da. Sütte de arkadaşlar şu anda e, keçilerin sütü gayet normal yerinde. Daha sıcaklar gelmediği için, belinden sıcak almadığı için tam bir süt beklemiyoruz zaten. Zaten oğlaklar içiyor. Oğlaklar da <coughs> sadece annelerini içseler e, bize çok süt kalacak ama e, bizim kilit sistemine girdiği için kilide girdiğinde yemini yesiye kadar biz kilidi açmıyoruz. Sabit orada kalıyor. E, bu sırada da oğlaklar boş durur mu? Tabii durmaz. E, hemen kilit sistemindeki keçilerin altına giriyorlar. Kimde süt varsa yapışıp onu da emiyorlar. Annesi olsun ya da olmasın. E, keçi zaten hani kıyna, kıynaşamadığı için e, sütünü tam alamayan, annesini tam ememeyen, aç kalan oğlaklar da oradan e, diğer keçilerden emerek karnını doyuruyorlar. Bu da aslında çok güzel bir sistem. Yani aç kalıp da zayıf olacağına diğer keçiden kendisi bulup emsin. Hem bizi uğraştırmaz, bize iş yükü olmaz. Hem de kendisi güzel bir şekilde büyüyor. Bundan da bahsetmiş oldum. Şimdi e, biz dediğim gibi yavaştan eve geçiyoruz artık. E, merak ettiğiniz sorular varsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ben e, sürekli yorumlarda bir birisi bir şey yazdığında hemen cevaplamak istiyorum. E, yanlış ya da doğru. E, bence e, yanlış düşündüğümü de zannetmiyorum. Neyse. E, bir sorunuz olduğunda yorum kısmından belirtirseniz arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım. Rüzgar çoğaldı. Ben keçileri hızlandırayım artık. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.